Arkadaşlar, Avusturya'da e, kiralar e, Türkiye'de de olduğu gibi e, öyle tahmin ediyorum. Bulunduğunuz bölgeye, şehre, e, evin e, sosyal aktivitelere yakınlığıyla alakalı e, fiyatlar değişiyor. E, o yüzden size e, ben ilk başta kendi oturduğum bölgeyle ilgili kira fiyatlarında e, bilgi sunacağım. Kiralar arkadaşlar metrekare usulü e, burada ölçülüyor. E, Bunun üstüne tabii ki ilave e, emlakçı ücreti, depozito dedikleri olay var. E, emlakçıya verdiğiniz zaten bir seferliğe mahsus. Depozito da bir seferliğe mahsus. Depozitoyu zaten verdiğinizde e, evden çıktığınız zaman evi e, aldığınız gibi teslim ettiğinizde tekrar size geri iade ediyorlar. Emlakçıya vereceğiniz ücret arkadaşlar genelde e, yüzde on ile yirmi arasında değişiyor. E, Prosent yani bu. O yüzden siz e, evi kiraladığınız zaman bir kereye mahsus emlakçıya bu parayı ödüyorsunuz. E, mesela evin e, kira ücreti bin euro ise arkadaşlar e, yüzde ondan başlıyor yüzde yirmiye kadar e, emlakçıya vereceğiniz ücret bin ila iki bin euro arasında değişiyor. E, bu şekilde söyleyebilirim size. E,